<coughs> İsim ağlayın biraz kalın ama neyse. Selam dostlarım, ben Yasin. Bugün tekrar aslında hesap kasacağız. Yani bu bir seri olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hesap biraz kötü bir hesap. Zaten isminden belli oluyor görüyorsanız. Hemen göstereyim mesela, uğraşmayalım ya. Aynen göstereyim. Şimdi evet, videodan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Tamam neyse, bitirmek istemiyorum şu anda. Arkadaşlar hesabımız şu anlık şey e, <clears throat> daha yeni girdim hesabı altı yedi ay önce. Ben bu hesabı bir, bir level diye başlamıştım. Tabi hesap bir süre girmeyince inşaatçı bayağı bir şeyler yapmış. Tüm sonları iki seviye falan yapmış lan, kartalı bırakmış şerefsiz. Biz basarız, sıkıntı yok. Zaten iki seviye anca var. Şimdi bir de bana yükseltme vardı beş günlük gördüğünüz gibi. Bunu da şurada anlayabilirsiniz. Şimdi ben belli falan basmadım şu anda. E şurada falan da var. Ve şu an yeni fark ettim arkadaşlar. Oyuna girdiğimizden bir tek köylü karşılıyor bizi. Kar köylü karşılıyor diye bizi. Hiç konuşamıyorum şu anda hasta olduğumda. Ha, bir şey köye yaklaşma falan diyordu ya. İşte o köylü halan olmuş şu anda. Biraz garip. Neyse. Burada tabii ki de şunlar falan da var. Bunu da yapacağım. Tabi bu videoda değil. Belki alırım. Videoda kullanırım. Belli olmaz. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Ben hemen şunları kaldırayım ya. Şu şeyleri, kütükleri falan. Evet, son şöyle gidiyor. Az kaldı. Hadi bakalım. En iyisi de bu olacak. altı yüz seksen altı elmas vardı. Şu an yedi yüz seksen bir oldu ve şimdi yedi yüz altı, sekiz yüz altı olacak herhalde. Evet, sekiz yüz altı oldu. yüz yirmi elmas geldi. Fena değil. Güzel güzel, sevdim. Şimdi ne yapacağız? Bu da varmış. Hemen şöyle şey yapalım arkadaşlar. Bir bu ne lan? Hepsini kaldır kanka. Hepsini kaldır. Şimdi burada bana taş koyan bir şey var mı? Var tabii ki de. Şu üçünü de kaldıracağım. Uğraşamam zaten, var bende şu an bir tane. O bana yeter. Burayı kaplıyor mu? Kaplıyor. Neyse, buraya duvar koymuyoruz. <clears throat> Duvarları sürmeye başla. Böyle böyle yavaş yavaş. Biraz daha hızlı olsa daha iyi olur ama neyse. Şu an paramız biraz fazla geliyor olabilir ama inşallah bir sorun olmaz. Veya şey, sesim geliyor diyeyim sana. Sesim geliyor da şey böyle takılı takılı. Bazen böyle olabiliyor. Bir iki oğlum yok amına koyayım ya. Ey küfür. Şunu da şuraya koyacağım çünkü ayrı olsun. Güzel temizlendi burası. Şimdi bir tane daha varmış lan. Hiç söylemiyorsunuz oğlum ya. Belediye buraya, tamam mı? Klan Kalesi belediyenin yanına geçer. Başka ne var elimizde büyük bir şey olarak? Şey olması lazım. Nerede o?
Ben kurmadım mı oğlum? Nereden? Ha, buradaymış, görmedim. Sonra Kartal Reis gel bakalım sen de. Sistem aga be. Bunlar burada dört karıl kaplayan yerler, tamam mı? Oğlum yani ne yapıyorum ben? Şimdi şuradan üç tane ordu kampına. Dizelim aga şuraya şöyle. Bir tane de şurada bir tane daha bir şey var. Seni kaldır şuradan ya. Veya ben direkt aga bunu ne yapayım yapayım biliyor musun böyle? Çünkü çok uzun sürecek bu. Yapayım ben geleyim hemen. Harbi diyorum elime aldı oğlum, bu ne ya? Bitmedi ya. Neyse şu anda bitti kutu gördüğünüz gibi. Kaydediyorum. Bir tık sonra karla. Şimdi bir tık daha gözüm açıldı, onda bir sorun yok. Bir tık daha gözüm açıldı. Şimdi ne yapacağız ilk önce? Bugünkü amacımız burada şundan bir tane basalım duvar. Güzel gözüksün. Zaten şu an altında her şey çok ucuz olduğu için basabiliriz diye düşünüyorum. İlk önceki amacım ağır savunmalardan çıkartmak. Böyle üç cehennem var mesela. Üçünden basmamız lazım. Ama ilk önce depolara basacağız mecburen. Bugün şu iki tane ve şu iki tane basmayı falan diyorum. Tamam, bunlar birazcık şu an tuzlu ve az depo ve kapasitesi veriyor. Bunlar dokuz bin dokuz yüz diye toplam dokuz milyon dokuz milyon depo kapasitesi verecek. Bugün konuşamıyorum ya. dokuz milyon iksir ve dokuz milyon altın tamam iyi olur. Ben tabii video dışında da böyle basacağım bunları. Geliştireceğim falan yani. Video sadece videoda oynarsam çünkü bu hesap bitmez aga. Onu çok iyi bilin, bitmez yani. Bu arada şurada dört yüz elli taş var, onu da alalım. Burada yüz taş var, onu da alalım. bin üç yüz elli yedi oldu. Herhalde ben şuradan bak bir de şunu alacağım. Sadece sana özel şeyini alacağım. Alayım mı? Allah'ım param yok. <laughs> Neyse. <clears throat> Alacağım ama sıkıntı yok, alacağım. Bunlar çok kötü ya. Bak mesela. Bak bir buna bak kırk lira, tamam mı? Bir de şuna bak kırk lira. Normalde beş yüz taş iki yüz T L. Çaktın mı kanka farkı? Burada bir şeyler falan var. Ve tamam, ilk önce biz bu duvarları basmadan önce dört tane inşaatımız olduğu için paramızı bir gün bayağı duvar basacağım ya. Yani tüm duvarları bitirmeye çalışacağım. Lan elmas olmaz, elmas olmaz. Asla ama asla.
Bak şimdi iki nokta iki ver. iki nokta yok mu kalmamış lan. Bugün amacımız duvarları sekiz sıfır yapmak ama birazcık zor. Oy. Karakter konuşuyor tamam mı şu anda? Yürü bir sürüyor böyle fuştu fuştu ses geliyor. İnşallah video gelmiyordur ya. İki bıçağı bas yine kanka. Şimdi beş günlük orada hızlandırma modu için ben burada hayvan gibi saldırı yapacağım yani. Yüz duvarın anısını anlatacağım ben. Her türlü o çok belli bir şey şu anda. Yani ne yüz duvar lan? Yani amacım benim bu bitmeden böyle bir <clears throat> tüm duvarlarımı belediye biraz on veya on bir seviyesine getirmek. Çünkü hani köy daha uzağa gözüksün anlamında. Haklı mıyım? Haklıyım tabii, sen amtık. Şaka şaka. Neyse şunları kalsın bunlar. Şu an en tık en sol. Oğlum konuşamıyorum. Şu an en kötü sorunumuz köylerde ganimet çıkmıyor böyle. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş k ben ne yapayım aga? on saldırı yapsam bir nokta yedi milyon. Bak, böyle köylerde de dalacaksın aga. Şuraya dört tane atacağım. Niye işlemedi? Ayıp değil mi? İşlemiyor. <laughs> Ayıp. Neyse. Bak, böyle işledi çok garip. Neyse. Bak benim de şu an demircim yok lan. Onu unuttum ben. Demircim yok. <laughs> Demirci olmanın sadece bunları skill kullanıyorum. Çünkü bak hesabı en son altı yedi ay önce girdim. Bak altı yedi ay. Yani girdim oyun tanımadı öyle bir şey artık. Bak ne oluyor ya? Gördüğünüzde çok hızlı bitti lan. Oyundan çık gir yapsam mı acaba? Hep öyle yapıyorum şu an beklemeyi biraz hiç sevmiyorum. E, ya şu saldırı bitsin ben size ben geri döneyim ya. Kanka uzadı galiba biraz ya. Yani şunlar değilsin çıkacağım. Vallahi çıkacağım. Bıktım ya. yirmi altı saniye var bak şimdi bunlar buraya gidecek de ben şunu indireceğim de oho bir ton iş ya. elli K'dan bir şey olmaz çık. beş yüz K geldi sana bir şey, bir şey konuşamıyorum. Neyse. Bak, burada da birazcık varmış, tamamdır. Biraz daha duvara bastık. Bak burada hayvan gibi ganimet var. Fakat bunları kullanmayacağım bu videoda. Bunlar böyle daha zor bir zamanımızda kullanabiliriz. Şimdi ben unuttum aga, bugün unuttum. Bugün lig savaşları var. Evet, lig savaşları var. Bak mesela Yasin iki bir hesabım. Yasin olduğu için tabii ismim. Bunu süper okçu yapacağım ben. Yani orada da süper okçu şu anda hazır olarak. Çok güzel bir şey yok. Şans yani. Zeppelin'i kartala indireceğim. Buradan buraya indir. Şuraya indireceğim. Sonra temizlik. Kral kraliçe orta temizlik. Yasin bak. Yasin şey hesabım. B B on bir. Belediye on bir. B B ne lan?
Lider diyor ki sen bunu işlersin diyor bana. B B on bir ile. Lan dayı. Sen ne yaşıyorsun lan? Hayaller aleminde misin? Hayaller aleminde sanki. <clears throat> Çok zor bir köy. İki alırım herhalde ben bundan. Üç pek biraz imkansız gibi. Bu yıldırım hesabı. Yıldırım hesabı şu anda. Tabi onda bir ordu hızlan, ordu şey falan basacağım. Belki bunu indiririm. Hiç belli olmaz. Yani şuradan bir tane şey bırakıp buradan bıraktığım şey eğer buradan işte kraliçenin oku buradan oraya gelirse iki asaması iner. Ben de o ikisini indiririm. Köy ortadan girerim. Da pek inmez gibi duruyor yani. Zaten düzeni ona göre ayarlamıştı. Ben onu indiririm. Sıkıntı yok. Bize bir şey bir tane de hesap var. Nerede o? T T çay çay. O da benim sana biraz, biraz zor bir şey bu. <clears throat> Ama spor yapacağım yine. Zeppelini şuraya indireceğim. Tamam, devam ediyorsunuz. O zaman ilk biz en iyi hesabımızdan başlayalım, T T'den. Bu arada ana hesabım şu an burada değil. Ana hesabım şu Yasin T G M T. Soy ismimiz değişiyor oldu. Aynı hesabı girdim girip. Bir şey olmaz. on dakika olmuş lan. Ne ara hızlı hızlı geçiyor. Heh, T T. Girelim bu hesabı. Lig savaşını yapalım hemen. Lig daha yeni başladığı için şu anda işte üçüncü gün daha yeni başladığı için bir şey olmaz diye düşünüyorum. Oo, artı yirmi altı. Güzel güzel. Bu arada zaman da efsaneydi. Şu an bin altı yüz otuz kupa maşallah. Ordumuz var mı? Ordumuz var. Ama şu anda şu eksik, onu da hemen alalım şuradan. Hiç beklemek direkt alak. Neyiz oluyor? Zaten ikide kalacağız şu ihtimalle. <clears throat> Şimdi önden şurayı yarmak istiyorum ben. Sonra arkadan kral kraliçe ile birlikte şuradan ordumu gönderip şuradan bir tane bebe gönderip sonra şöyle hemencik orduyu gönderip sonra koruyucu ve bunu basıyorum. Bastık. Burada balonu da kurduk. O çok iyi bir şey. Balon sanki çok kurtaracak da bizi. Lan Zeppelini indirdim ben ama. Bu ibnelik oluyor kanka. Yani şimdi tüm orada benim okçularım ölecek değil mi? Abo, katliam gerçekleşti. Sen onu indirebilir misin? İndirdi lan, helal olsun. Şimdi iki tane hava savunması var. Bir tane cehennem var. İki tane de X var. Bu köy iner mi? Seksenim mi? Ama koruyucu ayakta. O çok iyi bir tane bize motivation veriyor. Oradaki ilk sayı indi.
Cehennem var, şampiyon var. Şampiyon da bir tane direkt ejderi eritir. Çok rahat eritir. Eritti. Ama öldü, sıkıntı yok, öldü. Unuttuğum şey kraliçenin özelliği var. Bu özel, öyle önemli bir şey. Ya keşke kraliçe de şu an donmuşluk olsaydı var ya, çok işimize yarardı. Kraliçe oraya girmesi için ilk önce benim her şeyi indirmem lazım oradaki. Saldırı ejderi tuttu ya. Vallahi gıcık ya. Gücüm daha çok. Gücüm. Tutma onu, tutma orospu. Bak bas şunu, bas bas bas, hemen hemen indir abi. Hemen indir. Onu da indir. Onu da indir. Aslan ya aslan. Belki alırız süreden yemezsek. Çünkü bak ligde şu an süreden yemek için her şeyi yapıyorum. Aga B B on üç üçleyeceğim birazdan. B B on üç üçleyeceğim çok ihtimalle. Şimdi top var. Okçu var. <coughs> B B on üç üçlenebilir bir köyün. Bakacağız şimdi. üç ile vuruyor. Biri gitti. Aga üç. Helal lan bana. B B on üç üçledim ya. Bir şeyden mi var? Tamam. Süreden de yemedik. Çok güzel. Mesela var mı bu arkadaş? King, King, King yokmuş, tamam. Bu arada yavaş çizeceğim çünkü çok ses geliyor. Arkadaşlar klan yeni gelmiş. Tabii galiba şey bilmiyor. Klan Savaşı, Klan Savaşı sistemi bilmiyor. O yüzden sorunları var. Bu sorunlar Rus'a sorunlar. İlk üçlük benden geldi ve tek üçlük olabilir diye düşünüyorum. <laughs> Kadir ve benim hesaplarım üçlenmiş buradan, sıkıntı yok. sekiz benim hesabımın karşısı, pardon karıştırdım galiba. Oğlum bu hangileri lan? Ha, bak bu, bu Yasin ikinin karşısındaki bu. Sıra onda. Çok rahat bir saldırı olacak diye düşünüyorum. Tabi işler planladığımız gibi giderse rahat olacak. Burada şunu kaldırdım. Neyse. Şimdi Yasin ikiye gireceğiz. Hazır okunuyor yani bir yandan. Oğlum bak video on beş dakika olmuş. Çok hızlı zaman geçiyor. Benim o saldırı yapıp hemen gitmem lazım. Çok serici. Hmm, madalyamız var diye hatırlıyorum. Var evet, bayağı var. Suruyu da var. Bakın direkt girelim, hiç uğraşmayalım. Direkt üçleyelim çıkalım. Nasıl fikir? Tabii üçleyebilirsek çıkacağız. Üçleyebilirsek. <clears throat> Bak bu sefer buradan gideceğimiz için hemen şuraya bebeğimi atıyorum. Bebek ne oluyor? Bir tane indir karlar. Bir tane indir. Şimdi bak şuradan aga ejderleri falan atacağız. Kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon. Şunları da bas kanka. Her şey onun içeri girmesi için de başardım. Bakın o neydi ya şimdi? Olmadı ki aga böyle. B B on ikisinde yani. Ayıp değil mi lan? Top. Güzel bak. Ejderler falan girdi oraya. Çok güzel iş yapacaklar onlar. Şimdi abi hemen bir şey daha indirin oradan. Hemen bir şey daha indirin. Gide gide oraya mı indirdiniz lan şerefsizler? İndirin. Tamam o da indi. Çok güzel. Aynı. Aga tamam bu köyü indi. Çok güzel. Oradan çünkü orada bir temizlik var. Süreden yiyebiliriz. Barbak'ın özelliğini basıyorum. Çok güzel iş yaptı. Direkt çünkü hava savunmasını indirdi. Kraliçe ölme kraliçe. Çok vuruyor la bu ne? Öldü kraliçe. Ya bu ne kanka oradaki ya? Küçük gibi duruyor. <coughs> Şunu kral oraya biraz tanklıyor kraliçe için. Kendimiz için doğru sıkıntı yok. Melekler sayesinde. Eyvallah melekler. Bekliyorum şu an saldırı bitmesini. Aga hiç iş atamayacağım köyleri şu an işitiyorum. Birazcık garip. Ya otobüs T V fakat her türlü alıyor ya. Helal olsun vereyim. Koruyucu da ayakta. O da çok bize yardımcı oluyor şu anda. Hani yani şey öfkelendiriyor bir tek ya. O çok güzel. İşimize yarıyor baya. Vurma oğlum. İbnelik yapma. Ya burnum akıyor çok ya. Hem burnum akıyor hem boğazım şey. Ben niye de çekiyorum ya? Sırf lig için biliyor musun aslında? O hesap falan bahane değil. Güzel güzel doksan dokuz. iki olmasın da ne olursa olsun kanka. Şimdi B B on üç dedik. B B on iki üç dedik. Şimdi ben ama B B on birden B B on iki üç demem. O ne? Çünkü ordunun seviyesi B B on iki'de çok fazla değişiyor. Bu da bitti. Bu da bitti. Sıkıntı yok. Bu da bitti de. Şimdi ne yapacağız? İlk Yıldırım'dan mı girsem Yalçın üçten mi gireyim? Yalçın üçten gireceğim tabii ki de. Ama şu anda yedek ordu basmam lazım. Lig için ben çünkü böyle sağda falan yapmıyorum aga. Yalçın üçe giriyoruz. Bu güzel bir hesap bu arada. Seviyorum çünkü daha biraz bebek bir hesap. Ama sağlam bir hesap. Bebek olmasın ama. İndirim biliyorum alacağım ama aynı hesabımı alacağım. Şimdi iki gün beş saat var. Tamam onu falan beklemeyiz çünkü beklemeyiz. Hemen şuradan bir bağış isteyelim kendimize. Bir dakika bakacağım az köye. Hesapta belediye binası var. Belediye binası var.
Ben onu alırım herhalde lan ben bunu. Yani belediye binası oldu, Zeppelin alacak tabii ki de. Ligde kavga oluyor. Sen dahil değilsin şu anda. Dahil değilsin. Lig başladıktan sonra başladıktan sonra da giremez. Bak şimdi ne diyecek biliyor musun çocuk? Beni de sakın kadro edecek böyle web bir sesle. Neyse. İnşaatçılar boş değil mi? Sikerim inşaatçılar gel. Bu arada eminim T T kalacak. Evet, ikinci şeyi unuttum ben bu arada. İkinci depremi. Bak acaba üstten mi yapsam ya şu kraliçenin o şeyini? Üstten de ekler lan. Ölme kraliçe, ne bok yersen ye oğlum orada ya şu anda. Ve ona, ona vur. Diğerine vur. Adamım benim ya. Karım benim pardon, ne adamı lan. İndi lan. üç tane yiyormuş, çok güzel. Şimdi aga işler sıkıntılı. Üstte çünkü bir tane şey var. Tekli var. Tekli için baba kralı göndersem mi oraya? Kalsın aga çünkü elimde şu anda. Lazım birazcık. Bebek. Bir ejder şuraya. Salla orduyu aga. Koruyucu. Bas aga zeppini. Bas kanka zep koruyucunun büyüsünü de bu fazla uzun sürmez bu arada. Çünkü üst seviye büyü. Boşa basmış gibi olabilirim. Güzel, o indi. Onlar indi. Onlar indi. Ya bir tane şuraya atmaya gerek yok şu anda. Belediyeden temizlediler. Yukarıdan barbar kralıma atacağım. Şu iki tanesi belediye acaba indirebilir mi? Biraz o şey şüpheli bir durum. Ama deneyeceğiz. İndiremez çünkü belediye aktif oldu. Deneyek deneyek gel deneyek. Vuramadı ki belediyeyi. Top. Tek tek aldık. Çok ağır tek tek aldık hatta. Vested. Aga üç alırım diye geldim. Tek tek aldım ya. Ben bir hemen çık gireyim şundan. Çünkü izleyesim yok yani. Ha, o kadar şey ki şu anda durum vahim ki. Kayıt devam ediyor da kayıt programı nerede? Ha buradaymış.
Oğlum bak bu. Yapamadım. Bak bunu yapamadım. Aga gitti galibiyet serim benim ya. Bir anda şimdi yedi yedi olacak ve düşecek. Yıldırımlar açılacak bu arada. Onları hiç yapmıyorum o yüzden. Direkt ben o yüzden şu hesaba geri giriyorum. <laughs> Zaten belediye biraz on savaşıyorum. Ben her türlü şeyde sonra yapacağım bu arada. Şimdi ordumuz çıkmış mı? Yedek ordu yapmışız. Çok güzel. Tabii ki klasik Yasin Bey. Yok. Yani aga çok fazla yapacağım ben. İşte o biraz sorun çıkartabilir bana. Böyle güzel kupası olan yok mu ya? iki bin kupa olayım ben hemen. Güzel taş falan gibi. Şimdi yok aga, ganimet lazım. Unuttum ganimeti. <coughs> Veya saldırıyı boş ver aga. Ne uzatıyorum ben o videoyu artık ya. yirmi üç dakika olmuş, uzatıyorum ya. Bas depoları. Doğru değil mi bunlar? Yok bunlar bunlar yanlış oldu. on altı saat. Bu kaç gün bu arada? iki gün. Çokmuş. on altı saat. on altı saat bas. on altı saat bir daha bas. Düzen normal çevirsin pesinler bizi. Bir fark var ha bu arada videonun girişi şu andaki şeyle. Tamam neyse. Arkadaşlar böyle bugünlük bu kadar olsun. Kusura bakmayın. Yarın yeni bir tane videoyla, yeni bir tane içerikle karşınızda olacak çok ihtimal. Çünkü artık içeriklerim birazcık fazlalaştı. Lig falan derken. Bu hafta içeriklerim bayağı dolu olacak. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.